Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber buradan bir Minecraft hayatta kalma çekeceğiz. Videoya abone olup like atmayı unutmayın. Şu an dünyaya giriyor. Bakalım bize nereye atacak. Şöyle dönelim. Hiçbir farkında değilim. Hayatta kalma videolarının serileri gelmesini istiyorsanız değişik serilerle sizlerle beraber olacağım. Mesela görünmez blok alacağım. Leri kuracağım. Onlar, onların içinde yaşam yapacağım. Tek onun içinde başka bir şey yok. Mesela bayağı şey yapacağım. Komut bloğu falan bir şey yapmayacağım. Mesela tuzak da yapabilirim. Noob falan. Ben de buraya atmasın ya. Ne kadar kötü yer. Arkadaşlar çok kolay da oynuyorum. Nedenini sorarsanız çok zor, zorda falan oynayınca zorlanıyorum yani. Adamlar, zombiler falan doğuyor. Hatta slime blokları bile saldırıyor sabah köründe. O yüzden ben aman kötü, çok kötü ağaç varmış burada ya. Şu an bayağı iyi yapıyorum. Bu ağaçlar biraz zor kırılıyor ya. Baltasız kıracağım bugün ya. Şöyle kıralım. Arkadaşlar bu videoların serisini yarın beklerseniz yarın bir videoyla geleceğim. Bu videoya on beğeni gelirse hepinizin attığı yorumlara kalp atacağım. Bir de beğeneceğim. Yanıt falan da veririz. Yanıt falan veririm. Orada bir sohbetler falan atarız. Yani öyle. Onun kafasının kafa hiç kimse gelmez. Boyu yetmiyor. Steve. Steve değil. Şu. Bu arkadaşlar karakterim. Doğru düzgün. Alexis Souza geldi ve gol. Atlay. At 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 at. Haritada ağaç bırakmayacağım arkadaşlar. Bu kadar da fazla yapmaya gerek yok.
Tamam, boyu yetmez. Zaten yok. Buna nasıl boyu yetsin lan bu karakterin? Dur, boyu yetsin diye şöyle profile gireyim. Karakteri düzenle. Boyunu uzatacağım. Gövde, beden, en büyüğü zaten. Kol büyüklüğü şöyle bir büyük yapalım. Arkadaşlar şimdi yapacağımız şey ağaçları toplayıp madene gitmek. Ezan okunuyor. Sesi biraz kötü gelebilir. Ben durduruyorum. Ezanın bitmesini bekliyorum. Evet arkadaşlar, galiba ezan bitti. Allah tamam. Ya dışarıdaki otobüs seslerinden ne bıktım ya. Evet arkadaşlar. Bayağı odun topluyorum. Tetik nereden geldi? Her şeylerden, yapraklardan dökülüyor değil mi? Bundan dökülüyor ya. Tetikle daha hızlı kırabiliyorsunuz. Bunu bilmeyenlere söyleyeyim. Bu kadar ağacı da kıramaz benim karakter. Kırar kırar diyenler var. Ama kıramaz arkadaşlar. Bu videoya tekrardan diyorum, beğenip like atmayı unutmayın. Bu videoya on like, bakın çok istemiyorum. on like gelirse iki abone isterim. İki abone şarkısı çıkartayım. Kanal şarkısı kanal çıkartmayı düşünüyorum. Ama ben böyle on abonedeyken çıkartamam. on beş aboneyken çıkartacağım. Şu anda Osman var. Şu anda bir düz alana gidelim. Düz alan yapmaya ne gerek var? Burası varmış. Biraz şey öldü. İki tane şey öldürdüm. Üç tane oldu. En azından altmış dört. Yine öldürdüm arkadaşlar. Kurbanlık. Tamam. Çok var. Sonra buraya geliriz. Toplarız. Sen küçük güneş.
Şöyle bir iki tane yaparız. Şöyle. Heh. Bu kadar yeter. yirmi sekiz tane. Yeterli mi? Hmm, şöyle. Demir falan bulmaya çalışacağım. Bu serinin devamına gelmeyi istiyorsanız abone olup like unutmayın. yirmi sekiz bin abone. <laughs> Bir yüz aboneye ulaşmak istiyoruz en azından da. Aha. Crafting table işi. Craft table. Table. Şuradan kır. Kırıver, kırıver, kırıver. altı dakikadır çalışıyorum. Ee! Nerede lan? Kazma yapıyordu. Şu kazmadan yapıyoruz. Al sana. Nerede? Ha. Güzel biraz taş da toplayayım bir de. Yani gelmişken taşlarımızı da toplarız. Hmm. Evet arkadaşlar, çok iyi kömürcü değil miyim? Benim işim kömür maden. Sonunda maden bulabildim diye bir video yapmıştım. Ama maden bulamıyorduk hala. Hmm. Bizde bir şanssızlık. Ben Gmod'la maden aramıştım. O zaman bulmuştum. O zaman yapmıştım. Ya size söylemiştim hatta Gmod'da buldum falan demiştim. Ne oldu bulmuyorum, hemen videoyu başlattım. Evet arkadaşlar, şöyle şunları kazıdım. Şunlardan kirpi balığı falan çıkmaz. Kirpi balığı ne ya? Evet, korona nedeniyle siz de çok dışarı çıkamıyorsunuz ama ben çok iyi çıkıyorum. Ben değil, şu oyundaki karakter. Her gün dışarıda. Şu karakter var ya, nerede? Şu karakter nerede lan? Şöyle bakın. Heh. Bakın şu karakter var ya, şu üzerine getirdiğim şey. Bu karakter var ya, o her zaman dışarıda. Şu yuvarlak için aldım. O her zaman dışarıda. O, o da dışarıda tutan benim.
Oy. Buradan izleyenler yorumları açın. Yorum atın bana. Sizle bir sohbet edelim. Samsung'dan Samsung'dan çekeceğim. Huawei'den çekeceğim. PlayStation'dan çekeceğim. Daha bayağı yerlerden çekeceğim arkadaşlar. Şu an Mobizen'den çekiyoruz. Samsung'a Mobizen'i attıracağım. Videolarımı attıracağım. En güçlü tablette aldım. Hiç megabayta gitmeyen beş bin megabaytla beş bin megabaytlı ne yapacağım ben? Hiç megabayt, megabayt gitmeyen diyor zaten ama beş bin megabayt. Şöyle biraz taştan eşyalar yapmak için şöyle biraz kazmam kırılana kadar kazarız. Eğilerek kazacağım. Şöyle arkadaşlar ben biraz kazıyım. Ya da on dakika olmuş. Ben biraz kazıyım geliyorum. Evet arkadaşlar kırıldı. Kazmam kırıldı. Koyun. Her zaman gündüz koyununu atacağım. Ama sıfır pointimi çekerim seninle. Meleme la meleme. Ata vurduk. Şunu şuraya koy. Meleğe. Meleğimi. Kazmam yok lanet olası. Biraz da maden buldum. Aha. Çok önemli. Hem de üç taneli. Bir de saklamış dört taneli. Bir de koyu gördüğünüz siz de. O lamaymış. Tükürme lan lama. Şunları öldürüyoruz diye. Hani senin zengin köylün nerede? Yok değil mi? Gel gel. Gel. Kaçma. Gelsene. Ay sen saklanıyor mu? Şu kafa var ya. O kafa tasını patlatırım he. Hiç sevmiyorum. Domuz. Şu dönen şeye bak. Gel gel. Bu beyaz ama. Bak tükürme bana. Sana küserim. Bu neymiş? Arkadaşlar görüyorsunuz. Lamaya tükürmesin. Şu lamayı öldürüyor. Aa tükürüyor. Gençler. Bakın.
Hala üzerime geliyor. Allah Ekber. Ölmeye hazır ol. Lan vuramadık. Bakalım lama etine. Hiç lama eti yememiştik. Değil mi arkadaşlar? Ya ölsene. Eşek saldırısına uğrasın sen yine ölmezsin. Eşek saldırısı da biraz çok oldu, kurt saldırısı. Evet arkadaşlar, ev yapmaya gidelim mi? Benim bu kadar mı oldu? Ev yapmaya gidelim. Craft Craft Krat. Krat. Neyim vardı? İki tane. Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar bugün şey yapacağız. Odunlarla ev yapacağız. Şu an şöyle yapalım. Neymiş bu? Kar gelmiyor. Böyle craft table'dan ne yapsam? Heh. İlk önce kapı. Sonra hop hop. Benim sen tabii. Şu an doğru düzgün şey yapacağız. Gel buraya. Al. Al. Mö sesinden. Bakalım. Teyzeler günü bugün. Ne? Teyzeler günü diye bir şey mi var? Değil mi? Neydi kafası attı suyu? Aha. Ah. Ah. Gel buraya, gel buraya. Ben kapanmadım mı? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Evet arkadaşlar. Yatak yapayım, bitireyim. Yatak nerede? Yatak. Bir yatak. İki şey. Bir tane kapı lazım değil. Bu neymiş? Ne yapayım lan? Bu ne? Kömür bloğunu ne yapayım? Deri. Kask. Kask.
Kaskım var, kaskım var. Takıldı değil mi? Biraz takıldı. Baksana. Takılınca. Oo. Tipi çok kötü durdu. La bu ne adamın? Bu nasıl adamın tipi değil ya? Bu ne? Bu ne? Bu ne lan? Bu ne? Ana. Gel şuraya sen de. Gel. Hoppa. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Hem oyundan çıkacağım hem de bitireceğim.